Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. YDS, YÖKDİL, YDT ve benzeri Arapça sınavlar için cümle çevirilerine devam ediyoruz. Önce okuyacağız, daha sonra çevirisine başlayacağız. Bede'e Sabri Akil عند شعوره بالوحدة بزراعة الشتلات على جوانب الطرق وفي المقابر منذ 40 عاما، وبلغ مجموع ما زرعه حتى اليوم 400 شتلة. يقوم كل يوم بسقيها ورعايتها كما يرعى الأبوان أطفالهما. تيما مؤسسة تركية تكافح تآكل التربة، وهي منظمة غير حكومية تهتم بإعادة التشجير وحماية الموائل الطبيعية. Okumamız bu şekilde. Çevirisine bakalım.
Bede'e başladı. Sabri Akil başladı. İnde şuurihi hissettiği anda bil vahdeti yalnızlık. Yalnızlık hissetmeye başladığında başladı. Bi ziraati şetelat fidanlar dikmeye, ala cevanibi turuki yol kenarlarına, ve fil mekabiri mezarlıklara, munzu arba'ine amen 40 yıldan beridir. Sabri Akil yalnızlık hissetmeye başladığında yol kenarlarına ve mezarlıklara 40 yıldan beridir fidanlar dikmeye başladı. Devam ediyoruz. Ve belaga ulaştı. Mecmu'u ma zara'ahu hattel yevm bugüne kadar ektiği toplam arba'amiyeti şettetin 400 fidan dikmeye ulaştı. Bugüne kadar diktiği 400 fidan dikmiş. Yakumu kulle yevmin bisakyiha her gün sulamasını yapıyor. Ve riayetiha önem veriyor, ihtimam gösteriyor, koruyor, himaye ediyor. Kema yar'al ebevan anne baba himaye ettiği gibi atfalehuma çocuklarını. Bu cümlede önemli olan şuuruhu bil vahde, şa'ara bi harfi cerle kullanılır.
Yakumu bi harfi ceriyle kullandığı zaman yapmak anlamındadır. Önemli olan temiz ile ilgili iki şey söyleyeceğim. Munzu arba'ine amen gördüğümüz gibi amen temizdir. Niçin tekil ve mansup gelmiştir? Yani üstün gelmiştir. 11 ile 99 sayıları arasındaki sayıların temizi mufret gelir. Amen olduğu gibi üstün gelir. Diğer sayımız ise arba'amiyetin 400, 100, 200, 1000 sayıların temizi ise şetletin tekil gelir. Gördüğümüz gibi çoğulu şetelattır. Bir de mecrur gelir, esreli gelir. Nahifsel bilgiye çok dalmadan bu şekilde kısa bir şekilde hap bilgi niteliğinde iki bilgi verdim size. Devam edelim tercümeye. Teyma muessesetun Türkiyetun. Tema bir Türk kuruluşudur, kurumudur. Tukafihu mücadele ediyor. Teakule turbeti. Teakul aşınma demektir. Erozyon demektir. Erozyonla mücadele eden bir kuruluştur. Bir Türk kuruluşudur. Vehiye müennestir. Müessesetun kelimesine dönüyor. Vehiye erozyonla mücadele olan kuruluş. Munazzametun gayru hukumiyetin. Munazzametun bir kuruluştur. Gayru hukumiyetin sivil bir kuruluştur. Tehtemmu önem veriyor. Bi iadeti teşcir ağaçlandırma ve himayeti muhafaza etme, el mevail tabiiyye yaşam alanlarını koruma ve ağaçlandırmaya önem veren bir kuruluştur. Özellikle renklendirdiğimiz yerler önemli kelimelerdir. O kelimeleri bir yere yazıp belleğimizde, hafızamızda saklarsak Allah'ın izniyle sınavlarda bizim önümüze çok çıkacak. Tekâul, teâkul, tekaele, yetekaelu, teâkele, yeteâkelu, tebaade, yetebaadu, tefaale, yetefaalu babına giriyor. Aşınma demektir. İhtemme, yehtemmu bir harfi ceriyle kullanılır. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım.